A man's evil grows long in his shadow.
Günde kaç öğün yiyorsun abi?
Günde vallahi yemek yapmaya başladığımdan beri 3 öğün.
Hı. Öncesinde?
Öncesinde bir öğün falan yiyordum ya.
<chuckles> Ama harbi bilgisayarda öyle oluyor ya. Annem getirmezse ben de hiçbir şey yemiyorum.
There are worse things on the ground than shadows.
Aa.
<chuckles> Ya çünkü açlığımı hissetmiyorum. Kalkıp bilgisayardan kalkınca hissediyorum. O zaman da bir öğün yemiş oluyorum neredeyse yani sabah kahvaltı çok bir şey yemiyorum.
I'll end this. Stick close to the devil you know.
Aldılar gibi.
Pushlasınlar ya. Brand de zaten topu bekliyor. Şurada freezelersek iyi. Bak bana.
Bende exhaust var. Burst'üne şey yaparım adamı. Okey.
Okay, tamam. Dokunmayalım wave'e.
Kaybetmeyeceğiz gibi. Bir tane şunu kaybedeceğiz.
Şu gidiyor gibi. Gitsin ya. Gitmedi.
Aha.
Freezeleyemiyoruz ama galiba.
Yok. Çok damage yeriz büyük ihtimal.
The only thing that matters out here is your aim.
Bunu alacağım diğerini.
Bak.
Aim var şu an. Trade atmak isterse.
Wave çok kötü değil yine de. Yemek yiyince enerji geldi abi. Vallahi oğlum çok mutlu oldum ya. Enerjiden ziyade mutlu oldum. Kendimi takdir ettim yani.
Lonely as any outlaw.
Dopamin alındı. Peki sizce böyle kolay başka ne yapabilirim arkadaşlar? Çok zaman almayacak şekilde. Et sote yaptım, pilav yaptım, işte lazanya yaptım şu ana kadar. Başka bu tarz hani doyurucu ve uzun süre gidecek ve çok uzun sürmeyecek.
Melemen.
Menemen ama yani o yemek değil. O kahvaltılık sayılmaz o.
I ain't opposed to roughing up trouble.
Bozmayalım minyonlarımızı. Şuraya bir yardım. Fajita mesela. Fajita olabilir cidden. Köri soslu tavuk olabilir.
EM5.
My shadow's getting restless.
Eko öldü. Tamam 2v2'yiz ya, oynarız. Kayısı'ya bakmak lazım mümkünse.
Peki,
Atarsan girerim.
bakacağım. Bak.
Bakıyorum. Devam et. Şeye dön sonra.
Vuruyorum. O ne la öldü.
Aa, adam şeyi bile atmadı lan.
Bariyeri yok mu?
Tamam ben buradan.
Tamam ben dövüyorum.
Döneceğim. Hop. Döv oğlum.
Kafasına Q.
Helalsin be.
Base.
Wave'i de pushlayalım.
Ve
Olay Lucian Braum muymuş ya?
bir anda.
Friend.
Ama çok iyiydi ya bu karşı takıma.
Evet. Wave'i de pushlayalım. Of, çok güzel bir base geliyor.
Frontiers, whatever you
BF base'i geliyor.
Aslında bir an neyse ya. Brand gelse dive çıkardı da.
Troll. Hamburger köftesini hazırla, dondurucuya at. Ya o hamburger köftesi hazırlama diye bir şey yok abi. En iyi etler dümdüz kıymayı alıyorlar, smash böyle basıyor o kadar. Başka bir şey yapmıyor. Değil mi?
Something's waiting in the open.
Var mı aranızda yemek gurmesi?
Beymen.
Hey bro.
Ya.
Hamburger eti dediğim gibi değil mi? Hiç işlem yapmıyorsun. Kıymayı alıyorsun, basıyorsun sadece.
Genelde hiçbir şey yapmıyorsun ya.
Evet.
Sadece şey yaparken, ısıtırken karabiber tuz atıyorsun o kadar.
Direkt et sadece işte.
Trouble with the you stay
Isıtırken dediğim pişirirken mi demek istedin?
Pişirirken.
down.
Evet. Pişirirken karabiber tuz atıyorsun bir tarafına.
Tamam.
Sonra çeviriyorsun o kadar. <clears throat>
O zaman bir smash burger patlatayım ya.
Yap ya, zor değil. Ben yaptım.
Ekmeği de tereyağında kızartıyorsun.
Zor değil valla. Aynen.
Damned either way.
Ekmek şey bayağı önemli ama ben nereden aldım ya?
Ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz. Dur sus be.
Brand.
Howdy.
Oyna oğlum.
Bloklayacağım, bloklayacağım.
Gel gel.
Çaktım flash. Q'ladım. W'm2. Ekko'yu da vuracağım bir tane. EM2. E'mi bekliyorum.
A reckoning.
Böyle bir Q attım. Bizim çocuğa vurmasınlar. Tamam.
Lucian Braum kim? Diğer oyun Duo'ya hazır mısın Onur?
Evet.
Let's go.
Çar hazırladım sana.
Tam in game.
Game. Eğer hamburger
Ekmeği BİM'den al Jago diyordu.
Me
yapacaksan aynen. BİM ekmeğini al. Zaten en önemli ikinci şey ekmek ya.
Ya öyle bir troll değil mi ya o?
Şey alma ya. Onun ekmeğini alma. Çok kötü o. Başka ekmek yok zaten bu akıllı.
Abi niye başka ekmek yok böyle düzgün?
BİM'dekinden. Yapılmıyor hamburger ekmeği ya öyle. Sadece BİM'de var. Adam
Ne onun BİM kendi markası mı?
yok. Biri bir yerle anlaşmış. Ekmekleri bayağı iyi.
Ama sen var ya cuk cuk.
the devil's eyes.
Abi duvar dibiydi.
And then it's sundown.
<laughs> Olmadı.
Oynayacağım bu arada, base atmayacağım. Gel gir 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 gir.
Ha, şunu alalım o zaman. EM4, EM4.
Aa.
Koşuyorum.
Aha. Aa.
Ölmeyeceğim.
Keep moving and don't get shot.
<laughs>
Bait dedik.
Let's go bro, let's go. İyiydi iyiydi.
Yine Golden'u çalayım.
Oğlum ben de okuyordum lan. Okay. Brand'e gidiyorlar ya. Öleceğim öleceğim.
Nautilus yok. Tek burada bu adam. Ha, kule altında duruyor bir de. Kafasına Q. Buraya atacak bak buraya.
Ya iyi.
The things I kill deserve what they get.
Benimki içinden geçti bu arada. Saymam ben onu.
Duvar çıktı önüne.
<laughs> Duvarı görmedim. Aha Nautilus şeyde duvarı görmedi Brent.
Ne yapıyorsunuz la o?
Gelsene abi. Öldüm.
Geliyorum da yani. Çıkalım.
Açım.
Ain't no one gonna forgive me but me.
Oynadık gibi. EM4. 2.
Çok fazla vuruyorum ha.
Q'm 2.
Ultim geldi.
Buna da bir tane. Hayır. Eko geldi.
Eko Başkan.
Ha bu yanımdaki kim benim? Vursun şu adamı.
Aldı ya onu da. Alamıyor mu?
Yok.
Lazanya gameplay. Ben hamburger ya bir dahakine. Ya da bir tur daha mı et sote?
Oy, faydası var.
Oy.
Lazanya kaç gün kaldı? Bir gün mü?
Bu ikinci gündeyim şu anda.
Nautilus geliyor arkadan.
İyiymiş.
Scrim var ya, 3'te scrim. 12.30'da kalkıyorum. 2 saat falan böyle her şey tam.
İyi, güzel bir disiplin olmuş.
Ya bayağı iyi ama işte bakalım sürdürebilecek miyim ya? Yani 2 haftadır falan sürdürüyorum.
E'm yok.
Ayın 8'inden beri. Ayın 8'inden beri aynı düzen. Okey, buraya baktık. Vur oğlum.
Q'm geldi.
There's a chill on the wind.
Vur.
Vuruyorum. Solarım var. Q'm 2. Hayır. Çıktım.
Hay a.
Vur vur adamı vur.
Bayağı iyi oynadık buraya ama.
On of the
Buraya bir dive mı baktık bir anda?
W'm 4.
Okey.
Base'ten gelecekler.
Yine oyunu eziyoruz ama ezmiyoruz gibi aynı zamanda. Ekko Başkan'a bak.
Bakıyorum.
Sen oradan, ben buradan. Daha oğlum.
and hell followed with them.
Okey.
O benden kaçar ya.
Ölüyorum. Gel bana. Ekko Başkan'a bakıyorum.
Yaklaşıyorum. Blokladım Q'ları.
I ain't a good but I'm
İyi oynadım gibi.
Q'm 2.
close enough.
Ultiye dönebilir.
Şöyle bir Q atayım ultisine. Baitliyorum adamı.
Bakıyorum bakıyorum.
E'm var. O ne?
Yoktan gelen bir ulti.
I was branded by darkness.
E'm yok.
Didn't take.
Base mi ya?
Bir saniye. Sanırım. Bende bir şey kalmadı.
Continue shopping. Tamam, atarım bunu ya.
İyi.
Pushlayalım. Herald Merald. Gir.
The West is as cruel as any outlaw.
Blue yeni alınmış.
Eyvallah Ekko.
Kapa mı vurduk diyeceğim de.
Ben mid'e pushlayacağım.
Frontier's whatever you want it to be.
Bizim Garen'e var. Ya bakamadım.
Geliyorum. Oynayalım orayı ya. Agresif girsene Ekko'ya. Nautilus'a da olur.
Bir bak.
Bakıyorum.
I was branded by darkness.
M2.
Didn't take.
<laughs> Yazık ki adam oturup ölümü bekledi.
Didn't even see
W'm yok.
Allah ne oluyor?
You all out on the
You lose it. Bir adet abonelik hediye etmiş. Hoş geldin.
Nereye gidiyorsun?
Kes şunu ya. Mert buraya biri geldi.
Ne güzel mor.
Nautilus'a bak.
Adam doğup ölmeye geldi yine.
Ultisi var galiba bunun. O yüzden uzak tutuyorum biraz. Ama bakıyorum.
to the desert road.
Gayet iyi.
Bitkinliğim var. Item bitti benim base'e.
Mid kuleyi de alalım.
Neyim yok. Oy.
Only thing that
Bizim Sylas feci canavar ya.
Evet bir.
Ben base atayım. Buranın devamı çok mantıklı gelmedi bana.
Düt düt.
Gittiğimiz çoğu müze çok iyiydi. Hayvanat bahçesi dahil. Güzel bir gezi oldu. Beyran da içtik.
Well, I'll be damned. There's a chill on the wind.
Şuna bak ya.
W'm yok. Q'm 2.
İyi.
E'm var.
The things I kill deserve.
Uçarsa.
Dilenmeyin artık rakip.
Bir şeyler oluyor burada.
Ben inhibitor alıyorum valla.
Bizim çocuğu yiyorlar.
Ha, Kai'Sa'ya bak. Ohohohoho.
There are shadows.
Biter mi?
Zed geliyor. Ultisi olacak ama. Şöyle. Yok ya, bitmez. Bir şeyler oldu, bitiyor gibi.
Zed'e bak.
M2.
Give me.
Aha. Gelmiyor, tamam. Red'i alalım.
Rest for wicked heart.
Let's go, let's go, let's go. Neş alıp sonra... Şunu gelin ama ya. Başta gir tankla şunu. Adamlar gelirse fight yaparız. Zaten sen bayağı tanklıyorsun. No way kral adam ya. Dantes kavgasını görüyorum. Kimle kavga etmiş Dantes? At adam. Mid'den bitirebiliriz bence.
Something's rotten in the old West.
Tarzanet. O kim bilmiyorum vallahi ya.
Devil always gets his
GG. Güzel oyundu. Eline sağlık cık cıkçım.
İyi yayınlar. Görüşürüz.